Karapürçek Kurban Satış ve Kesim Merkezi bayrama hazır.
Kuzular kaç para?
Altındağ Belediye Başkanı Veysel TİRYAKİ yaklaşan Kurban Bayramı öncesi son incelemeleri yerinde yaptı.
Sağlam olsun burada hayvan. Yok yok, şuraya kadar olması lazım.
Karapürçek Kurban Satış ve Kesim Merkezi'ndeki sıkı pazarlıklar da görülmeye değer.
6,5 6,5 6,5 6,5 abi 6,5.
Karapürçek Kurban Satış ve Kesim Merkezi'nde kıran kırana pazarlıklar da devam ediyor.
Gör Hasan dayı. Çek git kayma.
6,5.
Çek çek olmaz.
7.
Çek.
7.
Ankara'nın önemli bir ihtiyacını karşılayan bu merkezde kurban satıcıları ilgiden oldukça memnun.
Valla durumlar iyidir. Geçen seneye göre bu yıl iyidir de. Belediye başkanına da zaten teşekkür ederiz, ona minnettarız. Adam Allah için güzel bir tesis, bir kurbanlık yeri yaptırmıştı.
Belediyede teşekkürüm var. Güzel tesis yerleri kurmuş, kesim yerleri kurmuş. 6 dakikanın içindeki etini eline veriyor, teslim ediyor. Ona da teşekkürüm var başkanıma. Başka diyecek bir şey yok.
Biz de sana hayırlı satışlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.